Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsak çok şükür biz de çok iyiyiz.
Evet, mükemmeliz ve ben şu an heyecandan yakında bayılacağım.
Heyecandan yakından bayılacağım. Niye heyecanlanacak bir şey yok ki? Niye heyecanlanıyorsun?
Bilmiyorum, kısa saç bana yakışacak mı onu merak ediyorum.
Neyi merak ediyorsun?
Kısa saç bana yakışacak.
Evet arkadaşlar, Esma'nın şimdi saçlarını keseceğiz. Saçları biraz uzadı. Ne zaman kesmiştik en son?
En son okullar açılmadan önce.
Evet, okullar açılmadan önce kesmiştik ama fazla kısa yapmamıştık. Bu sene bu sefer daha da kısa keseceğiz.
O kadar da kısa olmasın.
Nasıl, önü kısa arkası uzun mu olsun?
Evet.
Oh, olur mu öyle şey kızım?
Olur olur.
Şimdi saçlarını keseceğiz Esma'nın. Okula kadar ne kadar var okul açılmasına kadar? O zamana kadar biraz daha uzar saçları.
Aha.
Yani zaten saçların senin çabuk uzuyor kızım.
Yani. Evet.
Keselim saçlarını havalar da çok sıcak ya, terliyorsun ediyorsun. Ne oldu, kıyamıyor musun?
<laughs> Kıyamıyorum.
Nohut'a baksana. Nohut. Pişt. Pişt, pişt. <laughs>
İlk önce seslendiğinde kulakları böyle oluyor senin.
Önce kulakları dönüyor, sonra kafası dönüyor.
Evet.
<laughs> Nohut.
Evet.
Kulağa bak. <laughs>
Bir şey mi?
Saçlarını aç bakalım Esma.
Açayım. Tabii çok şey olacak.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Saçlarını nemlendirmen lazım kesmek için.
Ha.
Bu bir. İkincisi bence sen şey yap. Nemlendirmeye geç. Banyoya gir bence. Banyo yap, bir güzel yıkan.
Ama.
Zaten banyoya girecektin.
Hı hı.
Akşam oldu, çok terledin.
Evet.
Ondan sonra keseriz. Dön bakayım şimdi arkana.
Benim saçım çok kötü oldu.
Ama iyi uzadı. Saçların çok çabuk uzuyor senin Esma.
Evet, bayağı çok oldu. Ama ne de güzel saçlarım var.
<laughs> Yine uzar, merak etme. Daha da sağlıklı, daha da güzel, daha da gür uzar.
Ha.
Daha güzel olursun.
Ama seneye gene keseceğimiz için.
He?
Seneye gene keseceğimiz için.
Evet.
Saç bu kesilmek için var herhalde.
Ama uzuyor kızım. Nasıl ki tırnağı kesiyorsun, öyle de saçı kesiyorsun. Bir de saçı kestiğin zaman daha çabuk uzuyormuş, biliyor musun?
Doğru. Ha.
Tabii canım.
Ama saçı böyle kısa kestikten sonra daha hızlı nasıl oluyor?
Yani zamanla uzar, merak etme. Ablan da kestirmek istiyor saçını ama ablanı kuaföre götürürüz. Şimdi ben onu yamuk yumuk kesersem eğer <laughs> kurtulamam onun dilinden.
Aynen.
Onun için o kuaföre gitsin, orada kestirsin.
Tabii benim saçımı sen kessen daha iyi olur.
Senin saçını ben keseceğim. Aynen, kısaltacağız biraz.
Aha.
Bugün günlerden cumartesi arkadaşlar. Bugün evdeyim. Her zaman zaten cumartesi pazar video çekiyoruz. <laughs>
Aynen. Tabii hafta içi nasıl çeker?
Aslında gündüz çekecektik. Şu an hava karardı. Şöyle gösterelim.
Biz de yeni okulun önünden geldik.
Aslında gündüz çekecektik. Sevaralar geldi bize. Kardeşim çocuklarıyla.
Teyze hoş.
Günümüz aynen çoluk çocukla geçti. Eğlendik, oturduk, sohbet ettik. Günümüz çok güzel geçti. Kapı çalıyor.
Aa, ablam geldi.
Kapıyı ablam vurdu sanırım.
Abla!
İşte beraber zaman geçirdik, yemek yaptık, yemek yedik derken bir de baktık akşam olmuş arkadaşlar. Zaten öğlenden sonra gelmişlerdi. Öyle Elif geldi eve. Elif'i de şeye gönderdim, babasının yanına,
Evet.
lokantaya gönderdim. Kurbanlık etler birikmişti difrizdeydi, onları çıkardım arkadaşlar. Çözüldükten sonra ayırdım etleri, işte götürdü. Dedim orada çeksin, makineden çıkarsın göndersin diye. Makineden çekti işte etleri. Getirdi herhalde. Mutfağa mı gitti ablam?
Ha?
Mutfağa mı gitti?
Aha sanırım.
Ha.
Ya bu arada ben saçımı taramayı denedim de taramıyorum. Tarak kalıyor. Oh.
Saçını sen kaç günden beri taramadın, sen onu söyle önce bana.
Bilmiyorum.
Evet. <gasps> Ayıp sana, ayıp.
Hayır.
Bir de bilmiyorum diye utanmadan.
Bilmiyorum. Bir şey.
Banyo yaptıktan sonra saçını ben taramıştım, hatırlıyorum, örmüştüm.
Ha ben de dün taramıştım. Evet dün taramıştım.
<laughs>
Evet. Unutmuşum taramayı.
Neyse saçını kısal, uzun ya saçların, güzel tarayamıyorsun.
Saçımı toplamıştım da şurada bir yer kaldı.
Kısaldıktan sonra şey yaparsın, güzel güzel kendi kendine tararsın artık. Ablan öksürüyor mu ne? Bu havada.
Öksürüyor.
Siz dolaptan soğuk su içiyor musunuz? Doğruyu söyle bakayım.
Ben içmiyorum ama ablam içiyordur.
Ablan içiyorsa sen de içiyorsun.
Ben içmiyorum.
Çünkü sen de öksürüyorsun, ablan da öksürüyor.
Ben aşağı inip çıktım mı?
Ne yapayım biliyor musun? Ben şimdi banyoya gideyim, suyu açayım sana, hazırlayayım. Sen de üstünü başını hazırla. Tamam mı? Dost doğru banyoya gir. Yıkan çık. Saçların nemliyken, ıslakken öyle keselim.
Tamam.
Tamam mı annem? Ondan sonra yine çekeriz videoyu. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yoruldun mu kızım? Ne yaptın? Getirdin mi eti? Çektin mi baban? Niye öyle geç geldin? Yani çok mu bekletti seni yoksa hemen çekti mi? Hemen çekti. Ha. Çözülmüş müydü peki hepsi? Ben tam incelemedim, bakmadım ama çözülmüştür diye düşünüyorum. Yoğun muydu orası? Var mıydı müşteri? Aha. Sıcaktı mı içerisi? Bir şey yedin mi peki? Babana deseydin ya ısmarla bir şey diye. Allah, baban demiştir de sen istememişsindir kesin. Ha, gördün mü? Yeseydin ya kızım.
Babişim işte.
Baba şöyle güzel bir döner ver deseydin. Ya da şöyle bir kebap ver deseydin. He? Bana bak, şeyde tencerede yemek var. Bulaşıkları falan yıkadım ben Elif. Tencerede yemek var. O şeyle köfteli patates yemeği. Onu ısıt. Hatta ılıktır belki de. Öyle yiyebilirsin. Öyle istersen ısıt. Tamam, biz yedik hepimiz çünkü. Teyzenlerle beraber onlar gittiler. Bulaşıkları falan yıkadım da. Senin yemeğin duruyor. Tamam mı? Isıt dayı. Ben Esma'nın saçını keseceğim. Sen de istersen yarın kuaföre götürelim. Yarın kestir.
Neden?
Öyle.
Okullar açılalar.
Tamam da şu an hava sıcak kızım. Keseceksin, kestir gitsin.
Ya ben kestireceğim şimdi, o kaşınakta uzayacak yani.
Ya böyle bu kadar uzamaz ama.
Abla sen de bu kadar kesersen bu kadar.
Aynen, tabii tabii.
Evet, sen de öyle kısa kes. Olmaz mı?
Ama ben hala çok kısa kesme durumunda.
Sen banyoya gitmemiş miydin?
Evet, ben bayağı gitmiştim.
Dırdır yapıyorsun.
Nerede geldim?
Allah Allah.
Allah Allah.
Manyak bu kız. <laughs> Bir tamam hadi sen de yemeğini ye. Ben de Esma'ya suyu açayım da. Hadi üstünü başını hazırla, geliyorum ben de hadi. Hele geri geldi.
Doğru, ben de niye içeri gittim diyorum.
Şimdi geri gelecek. Neyse ben ona suyu açayım da Elif. Hadi sen de yemeğini ye kızım. Hadi. Evet arkadaşlar, Esma banyosunu yaptı geldi. Saçlarını taradık biraz. Dön arkanı bakayım.
Yani, ay saçım da ne güzel uzamış.
Evet, şu an saçları nemliyken hemen keselim bence. Çünkü aradan bir 5 dakika bile geçmedi çıktığında ama saçları kurudu neredeyse. Kupkuru oldu. Tarayana kadar.
Ya ama saçım da ne kadar güzel uzamış ya.
Kızım yine uzun. İstemiyorsan kesmeyelim. Bak hem öyle diyorsun hem böyle diyorsun.
Yok kes.
Bu sefer sanki ben zorluyormuş gibi oluyorum.
Keserim tabii, keserim. Bilemiyorum.
Karar veremiyor musun?
Evet.
Keselim bence, biraz kısaltalım kızım.
Bir tabii keserim.
Tamam annem. Uzar yine. Dön arkanı. Tarayamıyorsun çünkü ben de işte olduğum zaman kendi kendine yapamıyorsun saçlarını. Tamam.
Hı hı.
Biraz daha tarayalım da güzelce. Ondan sonra kesmeye başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, saçlarını bir güzel tarıyoruz.
Evet. Bu arada sen ne kadar keseceğine karar verdin mi?
Böyle keselim mi Elif?
Aa, çok fazla.
Böyle.
Bence bir şu kadar şöyle.
Yok ya.
Ya çok da kısa olmasın tabii.
Acaba böyle toplayıp kessek düz olur mu? Böyle kessek. Düzeltmek zorunda kalır mıyız acaba? Onu düşünüyorum.
Hani böyle şey yapıyorlar ya, topluyorlar, örgü yapıyorlar. Kesecekleri yere kadar hani örüyorlar sonra o kısmı.
Ama yine düzeltiyorlar öyle ya. Olmuyor ki. Böyle mi acaba? Orta bölüp böyle mi kessek? Sence?
Olabilir.
<laughs> Bir deneyelim. Esma'nın üzerine deneyim yapacağız şimdi.
Evet arkadaşlar, Esma'nın saçlarını kestik. Saçı bu hale geldi. Biraz fazla kısalttık sanırım. Dön bakayım kızım.
Evet, biraz fazla oldu.
Ama çok güzel oldu, yakıştı sana. Şimdi şöyle tabii düzeltmemiz gerekiyor. Bazı yerleri yamuk yumuk duruyor. Onları düzelteceğiz biz. Şu an karanlık, o da biraz karanlık sanki. Videodan belli oluyor zaten. Fazla uğraşmayalım, hani daha da bozmayalım. Yarın gündüz böyle hani daha aydınlık olduğu zaman belki de balkona çıkarız. Orada güzel bir şekilde şey yaparız. Düzleştiririz. Yani düzleştiririz derken yani düzeltiriz, yani keseriz yine. Tamam mı kızım?
Hı hı.
Toplayınca da toplanıyor bildiğim kadarıyla. Hani topla bakayım. Hani arkandan toplanıyor mu?
Toplayınca da şöyle oluyor. Tabii tam toplanmıyor ama.
Ya olsun, yine çok sıcak olduğu zaman öyle toplarsın.
Hı hı, böyle oldu.
<laughs> Tamam kızım, süper.
Biraz komik oldu, evet.
<laughs> Ama en azından istediğin zaman kolay bir şekilde tarayabilirsin. Sık sık yıkayabilirsin. Yoksa saçlarınla baş edemiyordun sen artık.
Evet.
Tamam, merak etme, okula kadar mesela her ayda saç kaç santim uzuyor Elif?
Bir
1-2 santim uzuyor. Yani düşünsene, Bir de senin saçın zaten hızlı uzuyor.
Yani. Evet.
Uzar, eski haline gelir, merak etme. Tamam mı anne?
Gerçi ben bu saçımın halini de beğendim ama.
Güzel güzel, sana yakıştı. Bir de atletin de çok tatlı, biliyor musun?
Evet, çok tatlı.
Bu atletini arkadaşlar geçen Trendyol'dan sipariş vermiştim. Beşliydi böyle takım.
Hı hı.
5 tane atlet vardı. 5 tane de altı vardı.
Ama atlet de öyle bir atlet değil yani, tam giyinmelik.
Rengarenk böyle tatlış atletler. Aynen, eli de giyebiliyor böyle şeysiz, tişörtsüz kendini giyiyor.
Hı hı.
Çok tatlılar. Kalitesi de çok iyi. Ben bu kadar iyi beklemiyordum.
Evet.
Yani çok iyi geldi. Yani mutlu oldum, sevindim. En azından çöplük çıkmadı, çöplük olmadı yani. Bazen olabiliyor arkadaşlar.
Evet.
Beklediğinden çok kötü bir şeyler gelebiliyor.
Ama yani güzel.
Esma'nın fotoğrafını, saçlarını da çektik, babasına gönderdik. Bakalım adam orada şok yaşayacak. Daha işten gelmedi. 10.30, belki de şimdi gelmiştir. Aşağıda olabilir.
Olabilir. Yani olabilir.
Evet.
Ama bir garip geldi, alışamadım.
Alışırsın, alışırsın.
İnşallah. Tabi alıştığımda saçım uzar.
Evet arkadaşlar. Alışana kadar saçın uzar. Öyle öyle kolay uzamaz kızım.
Evet. Doğru. Neyse.
Evet arkadaşlar, biz sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın.
Videomuza like atmayı Evet.
Ne diyorsun Esma?
Videomuza like atmayı da unutmayın.
<laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Hoşça kalın.